Nerede bu adam? Bu adam ne yapıyor? Neden üç gündür bu kanala video gelmiyor? Nerede bu adam? Arkadaşlar Instagram'dan takip edenler bilir ki bir hastalığa yakalandık. Bir güneş çarpmış ve ben bir anda yok olmuş. Öyle bir şey. Ama döndük. Döndüğümüz gibi de mükemmel bir videoyla döndük. İyi seyirler. Keyifli seyirler diliyorum. Şuna da takıntı yapmayın yani. Biz de bir şimdi gelip de videonun altına YouTuber'lar falan çok kazanıyor falan yazmayın hocam. Elimizdeki imkanlarla şöyle bir mikrofon ayarladım kendime, kendimize. Elimizdeki imkanlarla. Sonra gelip yok YouTuber'lar çok kazanıyor, yok yayıncılar çok kazanıyor. Alakası yok bundan. Biliyorum ben sizi. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi Galatasaray kadromuzla beraberiz hocam. Görmüş olduğunuz gibi tamamen aktif kadroyla beraberiz. Bu videoyu Frankfurt Galatasaray maçı için çekiyoruz. Tabii ki de Frankfurt maçında Osimhen olmayacağını duyduk. Biraz hüzünlendik. Ama ben yeneceğimizi düşünüyorum. Bizim takımımızda Osimhen olacak. Ben yeneceğimizi düşünüyorum. Bu kadroyla gideceğiz. Klasman maçı atacağız. Ve bakalım klasman maçında ne kadar etkili olacak bu kadro. Klasman maçında aldığımız sonuca göre de gerçek maçla kıyaslama yapabiliriz. Eğer şimdiden gerçek maçla ilgili bir tahmin yapacak olursam ben iki bir Galatasaray'ımızın Frankfurt'u alacağını düşünüyorum. Osimhen'in olmamasına rağmen. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Biz gidelim klasman maçına. Hocam rakibimiz geldi. Kolektif gücü ne kadarmış merak ettim. üç bin yüz yirmi yedi. üç bin yüz yirmi yedi. Bakalım. Bizi zorlamaz hocam. Biz Galatasaraylıyız. Hocam dur ama şimdi ben Galatasaray'ımızın formasını almazsam içim rahat. Forma Galatasaray. Va? Lan Galatasaray'ın forması yok. Neyse devam edeceğiz. İçimiz mecbur rahat edecek. Vay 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 vay. Kadro güzelmiş. Kadro güzelmiş ama biz de Galatasaray'ız, anlıyor musun? Biz de Galatasaray'ız. Hocam maçımız şöyle başladı. Bakalım Galatasaray kadromuz neler yapacak, çok merak ediyorum. Dikkatli olalım. Sakin. Dikkat.
Gel aman hocam. Aman Davinson. Vur Cruyff, Cruyff, Cruyff. Evet, güzel. Güzel, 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 güzel. Bu maç iki bir biterse bugün Galatasaray'da iki bir kazanır. Bak bunu unutmayın. Hocam dikkatli olalım. Bas, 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 vur, vur. Oh, wow. Wow, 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 wow. Yunus. Topu hala bir elime alamadım. Bir şu topu bir ayağıma, elime, bir yerime verseniz. Uzaklaştır. Vur şöyle bir Barış Alper. Verdim şöyle. Tak. Leroy Sané. Sané'den Barış. Barış'tan Sané'ye. O neydi hocam? Galatasaray saçmalıyor. Leroy Sané verdim şöyle. Davinson, Torreira verdim. İsmail, Yunus. İsmail aynen. İsmail Jakobs işte oğlum ne? Sara, Gabriel Sara verdim şöyle Leroy Sané'ye. Leroy Sané, Leroy Sané yapma. Leroy Sané yapma. Güzeldi, güzel denedik. Güzel denedik, olmadı. Dikkatli olalım. Hocam bir yerde ben topu alırım. Abdülkerim Sané, hadi aslanım, verdim. Icardi ne yapıyorsun kuzum? Mal Jakobs. Gel geri, gel gel gel. Bas. Torreira'm be. Lucas Torreira. Hocam alabilir miyiz topu? Topu bana verir misin? Şöyle Davinson Sanchez. Yunus. Verdim Sara'ya. Sara'dan Icardi'ye. Icardi şöyle Sané. Sané'den Barış Alper. Barış'tan Leroy Sané'ye tekrar geçer mi? Leroy Sané aldı topu. Hop, Yunus vurur mu? Helal lan. Hiç beklemiyordum gol olmasını. Dur, niye sevinemedim? bir sıfır öndeyiz hocam işte. Demek ki maçta da, diğer maçta da böyle ilk golü Yunus atacak kafayla. Tak verdim şöyle Icardi'ye. Osimhen. Dikkat. Hocam. Biz bu maçı aldık bu arada. Ben o kadar kendimden emin konuşuyorum. Bu maçı da aldığımızı düşünüyorum. Dikkat. Davinson gel geri, gel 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 gel. Barış Alper'im. Barış'ım. Basal. Cruyff verme verme. Yunus Akgün verdim şöyle Sara. Osi verdim Icardi. Icardi Sara. O nasıl Osimhen'e gitti anasını satayım ya. O nasıl Osimhen'e gitti lan? Ya işte demek ki bazen imkansız pasları düşünürsek bize imkanlı paslar geçiriyor oyun. Davinson Sanchez. Verdim şöyle Abdülkerim. Gabriel Sara olmadı hocam. Dikkat. Oh, Uğurcan Çakır.
Mauro Emanuel Icardi indirirsin dostum. Barış Alper. Verdim şöyle. Tak Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané girdi içeriye, sokuldu. Al. Lan niye vuramadım ben? Niye öyle bir şey oldu? Abdülkerim. Verdim şöyle. Torreira. Torreira'dan Osimhen indirirsin. Gabriel Sara. Sara yapamadım. Osi bir şeyler yapın. Dikkat, gel geri. Torreira'm. Kay. Torreira verdim şöyle Sara'ya. Sara'dan şöyle Icardi'ye. Icardi koşar mı? Zor. Zor. Güzel. Güzel. İlk yarıyı bir sıfır tamamladık ustam. Demek ki bugünkü maçın ilk yarısı bir sıfır bitecek ya. Buradan bunu anlayın oğlum. Hadi bakalım ikinci yarı ne kadar nasıl bir skorla bitecek. Osimhen verdim şöyle Icardi'ye. Torreira. Hocam gel geri. Abdülkerim. Tak verdim Torreira. Verdim Icardi. Icardi'den şöyle Osimhen. Icardi tekrar Osimhen'e. Osimhen'den hocam olmadı. İstediğimi yapamadım. Güzel paslaşıyor. Cruyff'a verdirtme. Ben Cruyff'tan her zaman korkmuşumdur. Sıkıntı. Ortada Cruyff boş. Torreira mısın be? Torreira mısın be? Oğlum adamın şey kartı bile iş yapıyor. Icardi. Atarsın o pası. Oğlum sen nasıl bir pa- Koş koş koş. Koş. Yunus mu? Alırsın. Barış. Verdim şöyle Leroy Sané. Sané. Sané'den Icardi'ye. Icardi şöyle tekrar Sané'ye geçer mi? Abartmayalım. Aha Osi. Sara. Yunus. Oğlum bir tanesi, biriniz de alın lan. Biriniz de alın alın. Aman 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 aman. Davinson verdim şöyle. Tak Barış Alper. Leroy Sané. Verdim şöyle Icardi'ye derken atacağınız pasa offside'miş. Bak dakika altmış dört oldu, hala bir sıfır. Demek ki gerçek maçta böyle bitecek kardeşim. Ben güveniyorum Galatasaray'ımıza. Hocam dikkat. Abdülkerim verdim. Leroy Sané. Sané'den şöyle Gabriel Sara. Olmadı hocam. Dikkatli olalım hocam. Tak verdim Sané'ye. Sané'den şöyle Icardi'ye. Icardi olmadı. İyi orta, güzel kafa gol getirir. İyi ortayı açacaksın. Koy şöyle bir gömeceksin, gol olacak. İzle. Leroy Sané bak altı pas yaptım. İçeride koskocaman Osimhen babam var. Leroy Sané Icardi'ye gitti. Icardi de vurur lan. Helal lan. Icardi de vurur lan. Asıl kafacı olan. iki sıfır oldu iki. İlk gol Yunus Akgün, ikinci gol Icardi. Zaten Osimhen oynamıyordu o maçta.
iki sıfır bak, dakika yetmiş üçte iki sıfır oluyor. Icardi ve Yunus atıyor. Icardi verdim şöyle Leroy Sané'ye. Sané. Sané çekti. Leroy Sané vurdu, olmadı lan. Neyse dur, gel geri. Gol yemeyelim. Yalnız iki bir dedik. Oyunun başında iki bir dedik. Anasını satayım. Gerçekten de iki bir oldu. Nasıl bir şansım var oğlum? Dakika seksen üçte demek ki onlar bir gol buluyor. Şimdi kehanet tutacak mı? Çok merak ediyorum. Acaba ne olacak hocam? Yunus. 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 Ver penaltımı. Bak. Dakika seksen beşte Galatasaray penaltı kazanıyor. Maçı üç üç yapıyor değil mi? Doğru muyum? Bak şimdi. Icardi kullanıyor. Icardi'den şöyle Mauro Icardi'den Panenka. Ve üç bir oldu. Frankfurt maçı üç bir usta. Bak görün, iyi izleyin bu videoyu. Buna gelin bakalım tutacak mı? Çok merak ediyorum. Gel geri. Dikkat. Abdülkerim'im. üç iki olmasın aman ha. Tak verdim. Osi Baba. Icardi. Gel geri, gel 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 gel. Vurdurma. Oho. Helal lan Uğurcan. Uzaklaştır. Maçı bitir artık hocam. Uzaklaştırdım. Baba bizim tahminimiz belli. Galatasaray Frankfurt'u deplasmanda, bak bu da deplasman maçı, üç bir alacak. Rahat. Goller de belli bak. Goller de belli. Goller de belli. İki tane Icardi atıyor, bir tane Yunus atıyor. Bak bu videoyu izleyenler akşam yazsın maçtan sonra tutacak mı? Çok merak ediyorum. Bu bir tahmin videosudur usta. Çok merak ediyorum tutacak mı? Güzel bir maçtı, güzel bir videoydu. Daha çok böyle videoların devamı için videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz de abone olursanız sevinirim dostlarım. Yarın yeni videoyla görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.